Yakinen tanıdığım bir abim anlattı. Kendi babası camide ölenlerden bir tanesiydi. Sabah namazında sünnetini kılıyor. Olduğu yerde. Adam ölmüş, öldüğünü kimse anlamamış. Ben kendi bile anlamamış yani. Öldüğünü anlayan yok. Sabah namazında. Sünneti kılıyor. Kamet geliyor ya farz için. Herkes kalkıyor. Kalkmıyor. Gidiyorlar yanına. Hüseyin amca ne oldu falan deyince o da küt. Adam olduğu yerde dizüstü otururken sünneti kılmış, farzı beklerken Azrail gelmiş almış canını. Kimsenin ruhu bile duymamış. Ve işin enteresan tarafı, babam diyor normalde namaza yürüyerek giderdi, o gün koşarak gitti. Vallahi diyor, yeminle söylüyor, sabah diyor namaza gitmeden önce diyor bir tane lokantacı tanıdığı var. Düşün ya, sabahın saat 5'i. Lokantacı tanıdığı var. Aradı diyor, işte bilmem 100 tane mi 200 tane mi lahmacun, şu kadar da ayran bize gönderirsin.
Malum doluyor evde.
Adam kendi taziye yemeğini siparişini vermiş. Anlıyor musunuz? Allah neler gösterdi ona? Allah neyi bildirdi ona? Neyi ilham etti kalbine? Ya da ne gördü rüyasında? Namaza giderken adam lahmacun siparişi veriyor. Sabah 5'te kim lahmacun siparişi veriyor? Kim kim arar? Koşarak gitti diyor camiye. Balkondan baktım diyor. Şaştı babamın haline. Evet, sünnet kılıyor. Kamet gelirken sünnetle farz arasında adam vefat etmiş. Olur olur. Şehit Bayram Ali hocamız vardı değil mi? Allah rahmet eylesin. Bayram hocanın çocuğu anlatıyor. Babam diyor her sabah diyor camiye giderdi. Her sabah camiye giderdi. Ama diyor en son şehit olacağı gün babam diyor kapıdan çıkarken kızı söylüyormuş. Kapıdan çıkarken kapıyı açtı diyor. Bana şöyle baktı. Bana böyle yaptı. Kapıyı çekti gitti diyor. Ondan sonra sabah namazı sırasında şehit ettiler. Allah bildiriyor Müslümanlar. Allah bildiriyor. Sevdiği kuluna Allah bildirir. Yani 60 sene, 50 sene boyunca camiye gidip gelen adam, çocuklarına yıllarca hiçbir şekilde namaza giderken el sallamayan bir adam, bir hoca, bir alim, bir Allah dostu, eğer bir gün namaza giderken hüzünlü bakışlarla el sallayıp belki hakkınızı helal edin demişse, o gidiş anla ki son gidiştir. O gidişin artık dönüşü yoktur.